Sağ olasın. İnşallah. Destekleriniz inşallah. Abi ne var ne yok, iyisin? İyi Allah.
Beklesin gitmesin.
Abi gitme git. Ha bunu çek bak Osman abi.
Bu ne kudret? Vardır bunda bir hikmet. Maraşal Feridun'un askerleri. Siz sağ olun. Çalışanlar kalmaz geri. Allah'a dayan. Sağa sarıl. Hikmet aram ol. Yol varsa budur. Bilmiyorum başka çıkar yol. Tayyip Erdoğan! Tayyip Erdoğan! Tayyip Erdoğan!
Yapıyoruz Rabia.
Abi, abi sen biraz indir. Kaldırma dur. Neredesin?
Hep birlikte Rabia işareti yapıyoruz.
Biraz daha çek abi. Rabia işareti. Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber!
Kalk doğrul tezelden, ayrılma güzelden, yardımcı ne Yol kardeşlik yolu, şahlansın ne varsa, Edirne'den Kars'a, haydi Anadolu. Kalktık ve doğruldu, yeniden var oldu.
İki gündür bizimle birlikte bu gururu, bu coşkuyu hep birlikte yaşıyoruz. Ve bugün de bu yağmurda bu güzel meydanı dolduran tüm Erzincanlara hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum efendim.
Bu yüzyılın adı Türkiye olsun, yıldızı parlıyor.
Evet, çok değerli milletvekillerim, çok kıymetli geçmiş dönem il başkanlarım, en önemlisi çok kıymetli hemşerilerim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Burada biliyorsunuz bir siyasi yarışa girdik. Seçimimiz var. Ben bu noktada hem M H P il teşkilatını hem C H P'yi, seçime giren bütün partileri burnumuz kanamadan, tatsızlık çıkmadan bu seçimi geçirme aşamasındayız. Yarın da inşallah Erzincan'a yakışır barış, dostluk, kardeşlik içinde bir seçim geçireceğiz. Ama ben şunu anlıyorum. Biz burada iki sıfır yapacağız. Allah'ın izniyle. Buradaki tüm kardeşlerimizin, M H P'li, C H P'li, yarın Allah izin verirse Cumhurbaşkanımızı Erzincan'dan rekor bir oyla göndermeye hazır mıyız? Yine hem Süleyman Bey'i hem Mehmet Cavit Şireci'yi Erzincan'dan iki sıfır olarak göndermeye hazır mıyız? O zaman Erzincan kararını vermiş. Ben hepinizi Allah'a havale ediyorum, Allah'a emanet ediyorum. Kendimizi de sizlere emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Türkiye'nin seçimi var. Amerika'nın değil, İngiltere'nin değil, İsrail'in değil. Öz be öz şehit kanlarıyla yoğrulan Türkiye'nin seçimi var. İnşallah yarın sandıkları patlatmaya hazır mıyız? iki sıfır yapmaya hazır mıyız? Teröristlerin, Kandil'dekilerin peşine takılanlara buradan ders vermeye hazır mısınız? O zaman iki bin on beşte siz yaptınız, iki bin on sekizde siz başardınız. Yine iki bin yirmi üçte başarmaya var mıyız? Allah'ınıza kurban sizin. Evet. Ben sizleri fazla bekletmek istemiyorum. Yağmur yağıyor. Allah'ın rahmeti, bereketi Erzincan'ımızın, Türkiye'mizin, Türk İslam dünyasının, Müslümanların üzerine olsun. Şimdi az önce milletvekilimiz konuştu. Kardeşim, canım kardeşim, Erzincan'da her evi kapı kapı gezip her dertlinin derdiyle dertleşen, orada hiç kimsenin mağdur olmaması için altı yıl çalışan kardeşimizi benim yerime göndermeye var mıyız?
Buradan liderimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyoruz. Diyoruz ki Erzincan, Erzincan burada diyoruz, burada. Yeniden Cumhurbaşkanı seçelim. Yeniden var mısınız?
Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız lider ülke yapsın diye Türkiye'yi gece gündüz çalışıyor. Elbette hem ülkemiz lider ülke olacak hem de Erzincan gelecekte gelişecek. Onun için kazanmak istiyoruz. Onun için Cumhurbaşkanımızı yeniden Cumhurbaşkanı yapmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Söyleyecek o kadar çok şey var ki bu seçimde herkesi ziyaret etmek için çaba gösterdik. Ama belki uğrayamadığımız, ama belki göremediğimiz kimseler var ise onları inşallah seçimden sonra teşekkür için geleceğiz, teşekkür için. Bundan önceki dönemde hakikaten ülkemizde bazı sıkıntılar oldu. Biliyorsunuz önce darbe kalıntıları bittikten sonra pandemiyle karşılaştık. Daha sonra elbette ki ekonomik sıkıntılar baş gösterdi. Daha sonra depremle karşılaştık. elli bin şehidimiz var. Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımız var, şifa diliyoruz. Ama bu dönem Allah'ın izniyle doğal gazımız bulundu. Petrol bulundu. Akkuyu faaliyete geçti. Güneş enerjisi Konya'da çok büyük güneş enerjisi kuruldu. Bu dönem Allah'ın izniyle daha müreffeh bir Türkiye oluşacak. Ve de biz de ülkemizi geliştireceğiz. Erzincan'ı geliştireceğiz. Köylerimizi geliştireceğiz. İlçelerimizi geliştireceğiz. Ve gençlerimize daha fazla iş imkanı sağlayacağız. Daha fazla. Ülkemizin gelişmesi Erzincan'ına yaptığı katkılardan dolayı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Elbette bu şehirde ve ülkemizde yapılan bütün projelerde hemen hemen emeği olan ve son başbakanımız Binali Yıldırım'a teşekkür ediyoruz. Değerli kardeşlerim, elbette Erzincan'ın gelişmesi bizim için önemli. Onun için hepsini buradan takip edeceğiz. Ama en büyük teşekkür bu meydanı dolduran Erzincanlı kardeşlerime, Erzincanlı kardeşlerime.
Erzincanlılar bak çekildi. Bir tek benim fotoğrafım yok. Şöyle.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.